Herkese merhabalar sevgili hava elementleri. İkizler, Terazi, Kova, yükselen burcu ve güneş burcu İkizler, Terazi ve Kova olanlar. Bu video sizler için. Bu video zamansız zamana niyetlidir. Siz ne zaman izliyorsanız verilen vakitler o tarihten itibaren geçerlidir. Videoya geçmeden önce bizi beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Sevgili hava elementleri, İletişim yeteneğiniz ve ikna kabiliyetiniz oldukça yüksek. Entelektüel ve sanatsal kişiliğinizle biliniyorsunuz. Zeki, mesafeli, kendinden emin duruşunuz ile de tanınıyorsunuz. Sosyal kişiliğiniz ve espri yeteneğiniz ile sevilen bir karakter olduğunuzu dile getirmek istiyorum. Özellikle son dönemlerde korku ve kaygı içerisinde gözüküyorsunuz. Çok fazla geçmiş ilişkilerinizi, gerek arkadaşlık, gerek gönül ilişkisi kurduğunuz insanları düşündüğünüz bir dönemden geçiyorsunuz. Rüyalarınız daha çok mesaj içerikli olarak gözüküyor bu aralar. Hislerinizin kuvvetli olduğu bir dönemden geçtiğinizi de söyleyebilirim. Bazılarınız çok fazla rehberlik alıyor, danışmanlık alıyor olabilir. Bunun size çok iyi gelmediğini söylemek istiyorum. O kadar çok e, bakım yaptırmış veya o kadar çok video izlemiş gözüküyorsunuz ki hayatınızla alakalı büyük bir tıkanıklık yaşıyorsunuz ve bu durum sizi daha çok kaygılandırıyor olarak gözüküyor. Yani bir şeyleri üst üste yapmak, üst üste danışmanlık almak size iyi gelmemiş ki zaten bunun doğru bir durum olmadığını hepimiz biliyoruz. Biraz sinirli ve agresif bir enerjidesiniz. Daha çok kendinizi hayatınızda bir çıkmazda hissediyorsunuz ama bakıyorsunuz ki şükretmeniz gereken çok fazla sebep var hayatınız ile alakalı. Büyük bir başarı elde edeceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Takdir göreceğiniz, daha çok kaygılarınızdan arınacağınız, geçmişle yaşamayacağınız, kendinizle alakalı büyük bir kutlama yapacağınız bir döneme gireceksiniz. Aynı zamanda toplu bir yere davet edilebilirsiniz olarak gözüküyor. Bundan sonrası için sosyal kişiliğiniz ve sosyal kimliğiniz sizi hiç bırakmayacak olarak gözüküyor. Eğlence, gülme, espri, evet ara ara kendi içinize, yalnızlığınıza büründüğünüzde derin bir insan olduğunuz için düşündüğünüz bazı noktalar olabilir kendinizle alakalı ama artık eskiye dair, geçmişe dair hiçbir konuyu çok fazla gündeminize taşımayacaksınız olarak gözüküyor. Bazı konularla alakalı endişeleriniz var. Özellikle harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor aynı zamanda açılımınız. İşlerinizin yoluna gireceği, artık hayatınızdaki zor bir döngünün sona erdiğini söylüyor. Hayatınızdaki bu zor durumun, bu zor döngünün, bu bir partner de olabilir. E, sanki paçalarından zorla tutarak kendinize çekmeye çalışıyor gibisiniz. Bu noktada her ne yapıyorsanız doğru bir e, yol izlemiyorsunuz olarak gözüküyor açılımınızda. Ayrıca bu kişiyi düşünmek veya bu olayı düşünmek sizde ekstra öfke ve kaygı yaratıyor. Hiçbir şekilde bulunduğunuz konumdan ve durumdan memnun değilsiniz. Hafiften dengeleriniz bozulmuş gözüküyor.
Daha çok böyle etrafı renklendiriyorsunuz ama kendi içinizde bir bunalmışlık hissi, bir bıkmışlık hissi yaşıyorsunuz. Bunun için sizin için en doğru yöntem kendinizle bol bol sohbet etmek olacaktır olarak gözüküyor. Daha ılımlı ve tek güvendiğiniz bir insanla kaygılarınızı ve korkularınızı paylaşmanız gerektiğini söylüyor. Beşli bir vadede, beş ay, beş hafta veya ayın beşli tarihlerinde bir ilişkiniz, var olan bir ilişki ise bu, ayrıldığınız bir ilişki ise artık olayların yeni bir seviyeye taşınacağını söylüyor. İlişkisi olan hava elementleri için burada ilişkinizin beş ay içerisinde bir ciddiyete veya ciddi konuların gündeme geleceğini dile getirebilirim. Çünkü bazılarınız çok sabretmiş, çok beklemiş ve artık o ciddi gündeme adım atacak diyebilirim. Hayatınızdaki renkli değişim o zaman başlıyor. Bazılarınız için ise ayrı olanlar için, ayrı olan hava elementleri için geçmişten bir geri dönüş, bir ikiz alev bağlantısı ve bir devamlılık veriyor. Yani bu yıl sizin için e, bu aylar, önümüzdeki haftalar veya önümüzdeki beş ay içerisinde sizin için artık aşk konusunda önemli adımlar atacağınız ve kendinize geleceğiniz bir dönem olacak diyebilirim. Hızlı bir zaman dilimi veriyor. Ayın beşli tarihlerine de dikkat edebilirsiniz. Telefonlarınız susmayabilir. E, daha çok özellikle e, yakın çevrenizle çok fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla. Biraz böyle kendinizle alakalı karma yarattığınızı düşündüğünüz konular da var. O kadar çok güçlüsünüz ve her şeye o kadar çok e, direniyorsunuz ki insanlar sizden besleniyor ve geçmişe dayalı düşüncelerinizde karma mı yarattım ben? Enerjiniz çok yüksek olarak gözüküyor. Bazılarınız danışmanlık veriyor olabilir veya bunun için bir adım atıyor olabilir. İnsanlarla çok fazla konuşan, e, insanlara yardımcı olan bir mesleğe sahip olabilirsiniz veya bunu sosyal hayatınızda da yapıyor olabilirsiniz. Enerjiniz biraz sömürülmüş ve biraz dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu dile getirmek istiyorum. Çevrenizde sizi çok fazla seven kişiler var ve sözünüz ciddi anlamda değer görüyor. Bir yakınınıza yardımcı olacağınız bir konu olacak olarak gözüküyor manevi anlamda. Ve genel olarak aslında sizi bekleyen bir ciddiyet, İlişkiyle alakalı bazı şeylerin ciddi bir boyuta taşınması, dönmesini beklediğiniz biri varsa da beşli vadelerde size dönüyor ve bu kişiyi siz zaten uzun zamandır içten içe hissediyorsunuz olarak gözüküyor sevgili hava elementleri. Her ne yapıyorsanız işinizle alakalı doğru yolda olarak gözüküyorsunuz. Sadece mizacınızı ve bu konuyla alakalı hayatınıza katmanız gereken çok fazla şey olabilir. Biraz durup kendinizi de düşünmeniz gerektiğini söylüyor sizin açılımınız. Bir değişikliğe giderek, kendinizle alakalı bir yeteneğinizi daha keşfederek bir değişikliğe gideceğinizi söylüyor açılımınız ve bununla birlikte yaptığınız işi daha çok renklendirebilirsiniz olarak gözüküyor. Sizi artık renkli günler ve daha çok gerçek odaklı günler bekliyor diyebilirim. Artık adımlarınız asla ikilemde değil. Daha çok net adımlar atıyorsunuz ve yolunuzu yürüyeceğiniz insan da, hayatınızı birleştireceğiniz insan da bu noktada size yardımcı oluyor diyebilirim.
Sevgili hava elementleri, bizden özel danışmanlık almak isteyenler için WhatsApp iletişim numaramızı ve Instagram adresimizi açıklama kısmına bırakıyoruz. Fal Kedisi olarak sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.